Hepinize sevgiler arkadaşlar. on on altı Ağustos haftası Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor, onların üzerinden geçelim. Şimdi hafta başında Merkürle Uranüs arasında stresli bir etkileşim var arkadaşlar. Merkür Aslan burcundaydı, Uranüs de Boğa burcunda. E, Merkür'ün Aslan burcunda yer aldığı konu sizin adınıza biraz daha tatil, eğlence, yatırım, borsa konuları, aşk konuları, e, hobi olarak gördüğünüz şeyler, çocuklarla ilgili olan konuları simgeleyen bir alanda Merkür. Şimdi Merkür'ün bu alanda ilerlediği süreçte aslında siz de bireysel anlamda biraz daha hani hayatın tadını çıkartmak, işte eğlence, işte belki tatil planları kurmak, hayatınızda birisi yoksa belki aşkla alakalı bir takım böyle hani fikir alışverişlerinde bulunmak, belki hani ağız aramak yönünde bir takım etkiler ön plana çıkabilir. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız belki bununla ilgili yapacağınız bir takım araştırmalar söz konusu olabilir. Hani e, ne, nerede yapılır, nasıl yapılır, ee, en azından hani hastane seçimi, doktor seçimi falan gibi söylüyorum bunları. Veya çocuğunuz varsa onun eğitimi ve geleceğiyle alakalı bir takım araştırmalar yapma yönünde etki edebilir. Diğer taraftan bir hobiniz varsa onu parlatıp buralardan finansal kazanç elde etmek yönünde konsantrasyonunuzu biraz daha oralara vermeyi sağlayabilir. Şimdi Uranüs ise Boğa burcunda, sizin finansal kazanç alanınızda, ikisi arasındaki stresli etkileşim arkadaşlar. Bu saymış olduğum e, girişimler veya çalışmalar e, e, neticesinde finansal, parasal kazançlarınızı çok çok iyi kontrol altında tutmanız gerektiğini aslında ifade ediyor. Atıyorum bir çocuk sahibi olmaksa mesela mesele, e, burada hani e, finansal anlamdaki dengenizi iyi koruyup belki buna e, karar vermek yönünde bir etki veya çocuğunuzun eğitimiyle alakalıysa işte onun okul seçimi, şu anda işte okullar seçiliyor vesaire, belki sınava girdi çocuğunuz. Onunla ilgili tercihlerin yapılmasında e, ayağımıza göre yorganımızı işte ayarlamamız gerekiyor. Yorgana göre ayağı ayarlamak gerekiyor. E, diğer taraftan hani bir hobi varsa onu parlatacağım, finansal kazanç elde edeceğim derken hani parasal anlamda bir anda kesenin ağzını açıp paraları kaybetmek yönünde bir etki ortaya çıkartabilir. Dolayısıyla hani hafta başında finansal anlamda biraz daha dengeli ilerlemeniz gereken, ani çıkabilecek bir takım borçlanmalara karşı kendinizi hazırlıklı e, tutmanız gereken bir süre zarfı içerisinde olacaksınız. Hafta ortasına geldiğim zamansa Mars'la Plüton arasında stresli bir etkileşim var arkadaşlar. Mars Koç burcunda, zaten sizin burcunuzda. Plütonsa Oğlak burcunda, burası sizin kariyer alanınız arkadaşlar. Zaten kariyer konusunda işte Jüpiter, Plüton, Satürn zaten uzun bir zamandır sizin kariyer alanınızda ve kariyer iş konuları, iş değişiklikleri, kendi işinizi kurmakla alakalı olan şeyler, patron seviyesinde iş yerinin sahibiyle alakalı bir takım atışmalar, fikir ayrılıklarını tetikler pozisyonda zaten yer alıyordu. Mars'la Plüton arasındaki stresli etkileşim iş ve kariyer meseleleriyle ilgili e, sakin kalmanız gereken bir süreçte olduğunuzu gösteriyor. Patronla fikir ayrılıkları olabilir arkadaşlar. Müdür amir pozisyonunda çalışanlar, iş yerinde beraber yürüttüğünüz işi, e, buradaki insanlarla bir takım e, fikir ayrılıkları ön plana çıkabilir. <clears throat> Bunlar harareti yükseltebilir. Kavga tartışma boyutuna gelebilir.
Hatta işten ayrılmak, e, istifa etmek, hani bunu geride bırakıp böyle her bütün bağları bütün, e, kopartmak, köprüleri yakmak yönünde bir etki ortaya çıkartabilir arkadaşlar. Aman aman lütfen çok çok dikkatli olmanız gereken, özellikle kariyer meseleleriyle alakalı biraz daha sessiz kalmaya çalışmanız gereken bir süreçte olduğunuzu unutmayın. Hafta sonuna geldiğim zamansa Güneş ile Mars arasında pozitif etkileşim var. Şimdi Güneş Aslan Burcu'nda, işte hafta başında Merkür Uranüs stresli etkileşim var. Finansal olarak dikkat edelim demiştik ya. Şimdi Güneş Mars pozitif etkileşimi ise aslında bu finansal anlamda risk içeren konularla ilgili olarak engellerin kalkması, biraz daha harekete geçmek. Belki biraz daha yatırım, borsa, belki altınla alakalı konular. Çünkü Aslan Burcu altını simgeliyor arkadaşlar. Güneş de şu anda Aslan Burcu'nda ilerliyor. Hani yatırım düşünüyorsanız eğer belki o konuları göz önünde bulundurabilirsiniz. Belki bunlarla ilgili bir takım araştırmalar yapabilirsiniz. Hani orada çocuk sahibi olmakla ilgili, çocuğunuzun eğitimi geleceğiyle ilgili eğitim araştırmaları olabilir dedik. Aşk fırsatları arkadaşlar. Aşkla ilgili varsa eğer öyle bir beklentiniz, hayatınızda kimse yok. Aşk fırsatı bekliyorsunuz. Güneş Mars pozitif etkileşimi bunu ortaya çıkartabilir. Diğer taraftan bir hobiniz var, işte parlatmaya çalışıyorsunuz. Evet, bununla ilgili artık risk alıp harekete geçebilirsiniz Güneş Mars pozitif etkileşimi sayesinde. Ama bunu hafta sonuna doğru bırakmakta fayda olacaktır arkadaşlar. Hatta bir sonraki hafta zaten Aslan Burcu'nda bir de yeni ay gerçekleşecek. Dolayısıyla ona bir hazırlık olmuş olur aslına bakarsanız. Şimdi hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Diğer taraftan Ağustos ayı burç yorumlarımız da gene kanalımızda mevcut. Belki ilerleyen günlerde e, konular nereye doğru değiştiriyor onları e, öğrenmek istiyorsanız oralardan bakabilirsiniz. Ama haftalık olarak zaten detaylı değerlendirmeye devam ediyor olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.